Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte patates ekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bak, burada filiz almış, böyle çıkmış. Onu ekeceğiz şimdi.
onu kestik ama.
Evet, kestik.
E, suyunu nasıl dökeceğiz?
Hayır. Bunun yarısını alacağız.
Evet.
Ay, yeter. Biraz da tamam. Şimdi arkadaşlar yarısını döktük bakın. Burada bakın. Bunu buraya koyarız şimdi. Düz mü koyacağız arkadaşlar? Ben öyle yapma. Bunu böyle üstüne döküyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Ama şimdi suyumuz.
Şuraya.
Ben de suyu dökeyim.
Olmadı. Oldu mu? <laughs> Arka çıkart bir ayağımı. Çıkart başlarımızı. Kalsın burada. Birazcık çok.
Oldu oldu ya. Ama kaş. Onun üstünü kaş.
Oldu mu arkadaşlar? Oldu mu? Arkadaşlar almıyor ki bu.
İyi de kasmam lazım.
Kaşık getireyim mi?
Ama hepsini döktün ya.
Şunu şöyle koy.
Kafayı yiyeceğim ya.
Biraz da
Bu suyu da ben dökeceğim. Arkadaşlar buna iyi bakmanız lazım.
Görüşürüz arkadaşlar. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi su dök. Karıştıralım. Tamam. Yeter mi arkadaşlar? Biraz daha. Şimdi. Tamam. Şundan bir şey. Arkadaşlar
Bu olduğu zaman size göstereceğiz. O zaman hoşçakalın.
Hoşçakalın.